Merhaba benim tatlı yavrularım. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Nasıl? Ormanlarla ilgili yepyeni bilgiler öğrendiniz değil mi? yirmi iki Mart Pazar günü Dünya Su Günü'ydü. Bu nedenle bugün suyu tanıyalım istedim. Suyun hayatımızda ne kadar önemli bir yer tuttuğunu düşündünüz mü hiç çocuklar? Oksijenden sonra ikinci temel ihtiyacımız sudur. Hiçbirimiz su içmeden yaşayamayız. Peki ya bunun dışında? Dünyamızın yüzde yetmişi sularla kaplıdır. Okyanuslar, denizler, nehirler ve daha fazlası. Yeryüzündeki su kaynaklarının yüzde üçü, sadece yüzde üçü içilebilir ve kullanılabilir düzeydedir. Su, sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum ve fosfat gibi minerallerden oluştuğu için vücudumuz için çok faydalıdır. Terlediğimizde ve tuvalet ihtiyacımızı giderdiğimizde vücudumuzdaki su miktarı azalacaktır. Sıcak havalarda yürüyüş yaptığımızda, koştuğumuzda, dans ettiğimizde çok terlediğimiz için çok çok daha fazla suya ihtiyaç duyarız. Ayrıca yediğimiz yiyeceklerin vücuttaki dağılımı da su sayesinde olur. Su içmediğimizde kendimizi çok yorgun ve bitkin hissederiz. Suyu sadece susadığımızda değil her zaman tüketmeliyiz. Ellerimizi yıkarken, yüzümüzü yıkarken, dişlerimizi fırçalarken, vücut temizliğinde hep su kullanırız. Annemiz bulaşıkları yıkarken, yemek yaparken yine su kullanır. Ayrıca yiyeceklerin, özellikle de meyve ve sebzelerin içinde bol oranda su olduğunu biliyor muydunuz? Su sadece insan vücudu için değil, dünyadaki bütün canlılar için, hayvanlar ve bitkiler için çok gerekli. Balıklar sadece suda yaşayabilirler. Bitkiler, çiçekler, ağaçlar yeşerip büyüyemezler ki su olmadan. Ne yazık ki dünyamızda çok büyük su sıkıntısı var çocuklar. Birçok insan yeterli miktarda temiz su bulamadığı için salgın hastalıklara yakalanmakta. Bir başka açıdan baktığımızda yeryüzündeki suların bir kısmı geçirimli tabakalardan ya da kaya çatlaklarından yer altına sızar ve burada birikir. Bazen de kendiliğinden yeryüzüne çıkar. Bunlar kaynak sularıdır. Marketten aldığımız maden suları bunlardandır çocuklar. Yeraltı suları içmede ve tarımsal sulamada kullanılır. Peki kullandığımız elektriğin sulardan da yararlanılarak elde edildiğini biliyor muydunuz? Her alanda kullanabildiğimiz ve bize bu kadar faydası olan su hiç kayboluyor mu? Acaba nereye gidiyor?
Su aslında bir döngü içinde. Bu konuda meteoroloji mühendisliği okuyan oğlum size küçük bir bilgilendirme yapacak.
Merhaba arkadaşlar, ismim Kutay Dönmez, meteoroloji mühendisliği okuyorum. Bugün ne dedik? Su hiçbir zaman kaybolmaz. Sürekli bir döngü içerisindedir. Şu an size bu küçük animasyonda bu döngünün mekanizmasını göstermiş olacağım. Eğer ki kısa animasyonumuza bakacak olursak burada güneşi görüyoruz. Burada denizi veya herhangi bir su birikintisi. Burada da bulutları görüyoruz. Peki bu sistem nasıl işliyor? Güneşten gelen güneş ışınları su üzeri, yüzeyini ısıtıyor ve buharlaşıp yükselmesini sağlıyor. Bu yükselme sonucunda bulutlarımız oluşmuş oluyor. Oluşan bulutlar çok ağırlaşıyor ve yağış olarak dünya yüzeyine düşmeye başlıyorlar. İşte bu şekilde su döngüsü sürekli devam ediyor. Aynı şekilde dönüyor ve su kaybına uğramamış oluyoruz.
Su kaynaklarının devamlılığı ve temiz bir gelecek için hepimizin suyu tüketirken bilinçli olması gerekir. Ellerimizi ve yüzümüzü yıkarken musluğu açık bırakmayalım, oldu mu çocuklar? Evimizde, okulumuzda ve su kullandığımız her yerde suyu iktisatlı kullanalım. Su tasarrufu için bizlere düşen görevleri eğer yerine getirirsek gelecekte de susuz kalmamış oluruz. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi hep beraber hepimiz bir bardak su içmeye.